Çağlayan Dergisi, Nisan 2025. Başyazı. Gönüller Sevgi Arıyor. 1. Eski düşünce kendini yenileyememenin kurbanı oldu. Yenisi ise tepkilerle, fantezilerle kendi kendini yiyip bitirdi. Her iki düşüncenin de kendi içinde bazı tutarlı yanları olduğu muhakkak. Ama hep karşı karşıya ve çekişmeli olduklarından birbirlerini naksetmenin yanında toplum hayatında da sürekli buhranlara sebebiyet verdiler. Eski düşünce toplumun temel dinamiklerinden örf, adet ve geleneklerine kadar hemen her meselede bütün bütün dışa kapanarak her şeyi kendi içinde aradı, kendi doğrularına dayandı ve bunların dışındakilere hakkı hayat tanımadı. Hatta bazı durumlarda o hemen her yeniliğe karşı çıktı. Zamanın yorumlarını görmezlikten geldi, aklın hikmeti vücudunu kavrayamadı, çağı kendi muhtevası ve mana basamağı itibariyle değerlendiremedi, derken bir zaman zede olarak asrına yenik düştü ki, bu da lakayt, laubali, fütursuz, endişesiz o toy Faust'un Mefisto'ya bir kere daha mağlup olması demekti. Dolu dizgin eski düşüncenin yerini almaya yürüyen yeni anlayış ise, geçmişe ait her şeyi düşman ilan ederek, dünya görüşünü ve hayat felsefesini kinler, nefretler üzerine kurdu. Sonra da kavgayla besledi. Öyle ki bir kasırga gibi esip geçtiği her yerde bütün eski değerleri silip süpürüp götürdü ve manevi yapısı itibariyle bütün toplumu adeta çölleştirdi. Bu korkunç içtimai erozyondan sonra Akif'in ifadesiyle geriye sadece harabeller, yıkılmış hanumanlar, kimsesiz çöller, emek mahrumu günler, fikri ferda bilmez akşamlar kalıyordu. Eski düşünceyi her parçasıyla atılmaya müstehak bir partal urba gibi gören bu alabildiğine aceleci, bu fantastik ve bu banal telakki, geçmişten gelen her şeye baş kaldırmayı çağın hikmeti sayarak, atılması düşünülecek bazı üsturelerin yanında koskocaman bir tarihi mirası da yere çaldı, tekmeledi, yerinde bütün bir mazinin yüzüne tükürdü, hatta cedlerimize sövdü, o muntazamlardan muntazam inanç sistemimizi hafife aldı, anane ve geleneklerimizle alay etti, cihan hakimiyeti uğrunda ortaya koyduğumuz bütün hamleleri bagilik saydı ve can alıcı hasımlarımızı güldürme adına tarihi mefahirimizi bir komedi gibi yorumladı ve seslendirdi.
Allah'a imanı boş bir teselli ve aldanmışlık, ibadeti taati ömrü zamanı israf, aşk-ı şevki hezeyan, ruh köküne bağlılığı nostalji sayan bu çarpık felsefe, eskiden tevarüs ettiğimiz her şeyin suratına yumruklar halinde kalkıp indi ve eskiyi unut, yeniyi tut nakaratıyla gönül dünyamızda mana köklerimizin zeminini paramparça etti. Eski düşünce bazen yanlış yorumları itibariyle ilme, hür düşünceye karşı çıkıyor ve toplumu yaşadığımız çağın gerisine çekmek istiyordu ki bu apaçık bir taassuptu. Yenisi ise korkunç bir kin ve nefretle geçmişten gelen bütün değerlerimizin üzerine yürüyerek ruh kökleriyle çağlar ötesine kök salmış bir millete mazisizlik ve nesepsizlik aşılamak hummasına tutuldu. Her iki anlayış da oldukça saldırgan, müsamahasız ve bir kısım beşeri hatta milli realitelerden habersizdi. Birinciler bazı ahvalde her yeni düşünceye lanetler yağdırıyor ve çağın yorumlarına karşı kapalı kalmada ısrar ediyordu. İkinciler ise eski saydıkları her şeyi deviriyor ve devirdikleri şeylerle bir gün milli kimliklerinin de yıkılıp gideceğini fark edemiyorlardı. Birincilerin hiçbir değişiklik ve inkılaba tahammül edememelerine karşılık, ikinciler bize ait her şeyden uzaklaşmayı inkılap sayıyor ve körü körüne her türlü değişim ve dönüşüme evet diyebiliyorlardı. Bir gün geldi, bazı kesimler itibariyle ne din kaldı ne iman, din harap, iman da serap oldu. Aslında geçmişin belli bir diliminde yaşandığı gibi günümüzde de bu iki cereyan ve bu iki düşünce tarzı bütün önleyici gayretlere rağmen hala iç içe fakat birbiriyle yaka paça. Öyle ki aydınlanma iddiasında bulunanlar karanlıklara yenik, bazı inanmış gönüller ise aklın bedahetiyle savaş içinde. Demokrasi ve insani değerlerin müdafii görünenler, kendi aralarında bile her türlü değere karşı fevkalade saldırgan, Allah'la münasebeti kimseye bırakmayan az da olsa bir kısım nadanlar ise ellerinde Dabbetül Arz mührü herkese bir küfür damgası basmakta. Hürriyet kahramanları gezdikleri her yerde ellerinde esaret tasmaları, bazı saf müminler kendi değerlerine düşmanlık içinde. Bilenler bilmeyenlere karşı çalım çakıyor ve gurura esir, bilmeyenler bilenleri hilkat garibesi görüyor.
Evet, her iki kesim de birbirine karşı olabildiğine gergin ve öfke solukluyor, pür hiddet ve patlamaya hazır bir bomba gibi. Gerçi her iki cephenin de bir kısım haklı yanları var. Ama itidal korunamayıp ifrat veya tefritlere girildiğinden kazanma kuşağında hep kaybetmeler yaşanıyor. Dine, diyanete sahip çıkanlar, sırtlarını yüzlerce yıllık muhteşem bir geçmişin mana, öz ve usaresine dayadıklarından, yerli olmanın verdiği bir haklı gururun yanında, gönüllerini kine, nefrete kaptırdıklarından ötürü, haklılıkları içinde haksızlık ediyor ve sevap yolunu günahlarla kirletiyorlar. Ayrıca o